Evet, kuzu gibi değil mi adası? Bu da bizim köyümüzün tarçını. Tarçın merhaba. Ay nereye gidiyor tarçın ya? Tarçın nereye gidiyor? Tarçın kız mı erkek mi? Aa, kızmış. Adası bak. Adası en çok bunu e, kız istiyordu zaten. Kedimiz vardı bizim, hep erkek oldu. Kız hayvan alalım, kız hayvan alalım. Ada bak. Gördün mü? Ay Tarçın merhaba. Merhaba. Sen anneyi mi özledin? Anneye mi gitmek istiyorsun? Tarçın. Sen anneyi çok mu seviyorsun? Ablayla gezsen olmuyor mu? Ha Tarçın? Gezmeye gitmişsin sen anneyle.
Ege.
Adası. Gördün mü Tarçın'ı?
O, o köpek.
Ege sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kamyonu mu çekiyorsun? Arkası nerede Ege onun? Aa, hadi takalım onu o zaman. Tak bakalım. Böyle mi çekeceksin? Sen Tarçın'ı sevmeyecek misin? Ege. Sen Tarçın'ı sevmeyecek misin oğlum? Hadi gel sevelim Tarçın'ı. Ege bırak onu, korkmasın. Tarçın korkmasın anneciğim. Hadi gel. Ege Uras. Ege Uras gel. Tarçın'ı sevelim. Ha kalsın orada, tamam gel. Ay, Tarçın'ı seviyoruz. Ada ve Ege kardeşler Tarçın'ı seviyor. Tarçın. Tarçın. Merhaba. Merhaba. Kuzu gibi ya. Kuzu gibi. Biliyor musunuz çocuklar, aşağıda da ben kuzuları gördüm. Sizi oraya da götüreceğim.
Hangi aşağı?
Hani gitmiştik ya, deden, deden orada bir şeyler yapmıştı. Otlar falan vardı. Orada da kuzular var. Kuzulara götüreceğim ben sizi.
Kuzuya benziyor.
Evet, kuzuya benziyor. Kırpık kırpık. Cinsi ne bunun?
Toypodo.
Toy poodle. Çok tüyleri dökülüyor mu ablacığım? Ay çok tatlı. Tarçın.
Bir gün bizim evimizin e, önüne iki köpek daha var aynı.
Tarçın gibi mi?
Yok, tarçından farklı. E, tarçına benzeyen kız var. Bir tane de erkek pug türünde o.
Aa, evet.
Kalkıyor. Önce kalkar.
Çekme ablası, çekme ya, çekme. Hadi bakalım Adası arkadaşlara ne diyeceksin?
Ben azıcık daha.
Tamam azıcık daha sevin. Ad
Bay bay. Abone olmayı, like.
Görüşürüz.